ilk haftasına da giriş yaptık. Nisan ayının ilk haftasında İkizler Burcu kadınlarına ve İkizler Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınların yorumlamasıyla başlayacağım. Kadınların yorumlaması bittikten sonra erkekler için tekrar kartlarımı karıştıracağım ve bakalım Nisan ayının ilk haftasında İkizler Burcu kadınlarını ve İkizler Burcu erkeklerini neler bekliyor? Aşk hayatınızdaki gelişmeler, finansınızı değerlendirdiğiniz yerler ve kariyer çizginiz, meslek yaşantınızla ilgili durumlar nasıl ilerleyecek? Kartlar nasıl bir uyarı verecek size iletmeye çalışacağım. Aynı zamanda akraba aile ilişkilerinizdeki durumlar neler olacak? Kadınların yorumlaması bittikten sonra hemen erkekler ile devam edip videoyu sonlandıracağım. Bakalım İkizler Burcu Nisan ayının ilk haftası. Şimdiki zaman ve gelecek zaman, yani Nisan ayının ilk haftası gelecek zaman, şimdiki zamanda şu an izlediğiniz dakikalar içerisindeki oluşan durumlar, olaylar içerisindeki duygu yoğunluklarınız. Evet, kartlarımı karıştırdım. İlk önce kadınlar, kadınlar bittikten sonra erkekler. Nisan ayının ilk haftasında yaşanacak durumlar, aşk hayatı için, meslek yaşantısı için ve aile, akraba durumları sevgili İkizler Burcu kadınlarının nasıl seyrediyor, neler olacak? Şimdiki zamanda aşk hayatınızda olumlu gelişmelerden bahsediliyor. Maddi manevi birbirinizi tamamladığınız süreçte aynı zamanda sizin hedef noktalarınız, hedeflediğiniz dünya ile ilgili planlarınızla ilgili gelişmelerin akabinde erkek arkadaşınızın duyarlı davrandığı zaman aralıklarına geçiş yapmışsınız. Hayatınızdaki beyefendi ya da hayatınızda bir beyefendi yok ise sizin mutluluk duygularınızı harekete geçiren bazı gelişmeler sizin hayatınızdaki aşkın beslenmesiyle ilgili olumlu sürecin devam ettiği bir zaman dilimine geçiş yapar iken bu olumlu süreci kıskananlar, dedikodu yapanlar ve da sizin olumlu bir zamana geçiş yapmanız için dış faktörlerden destek aldığınız, yardım gördüğünüz bir takım insanlar var ise Nisan ayının ilk haftasında bu insanlarla tartışmalar, yanlış anlaşılmalar, dedikodular ve erkek arkadaşınızla yerli yersiz çıkışlarla birlikte birbirinizi üzdüğünüz ya da yıpranma boyutuna geldiğiniz yüksek sesli konuşmalara sebebiyet veren bir durumla karşı karşıya kalacakmışsınız. Bazen hayatınızda olmasını gerektirdiği, hedeflediğiniz noktalara ulaşabilmek için görüşmek zorunda olduğunuz, konuşmak zorunda olduğunuz, gitmek zorunda olduğunuz yerler olabilir. Erkek arkadaşınız, eşiniz ya da nişanlınız, sözlünüz veya hayatınızdaki bulunan adam Bu meslek hayatıyla uğraşmanızı ya da o insanlarla görüşmenizi istemediği halde siz bir şekiller, bir tutulmalardan dolayı görüşmek, konuşmak ve uğramak zorunda olduğunuz için bu aralar bunlarla meşgul olduğunuz ve bundan sebebiyet veren bazı yanlış anlaşılmalardan kaynaklanan bir tartışmadan bahsediliyor sevgili İkizler Burcu kadınlarının hanesinde. Evet, çok koşturuyorsunuz bu aralar. Meslek yaşantınızla ilgili, finansınızla ilgili, hayatınızla ilgili gelişmelerin yoğun tempoda ilerlediği ve bu alanda da nasibinizin, kısmetinizin parçalanmaması, bölünmemesi ve başka insanların hayatınızdan beslenmemesi hususunda çok mücadele veriyorsunuz. Bir taraftan aşk hayatınızdaki ilgili gelişmeler, şurada beyaz atı görebiliyor musunuz? Bakın meslek yaşantınızda da aynı beyaz attan bahsediliyor. Burada nasibiniz, kısmetinizde yavaş ilerlemeler var iken şimdiki zamanda, şu anki zamanlarda meslek yaşantınızda koşturmanız gereken, mücadele vermeniz gereken bir süreçten bahsediliyor. Bu zamanda bu mücadelelerin sonunda ne oluyor? Ya siz Nisan ayının ilk haftasında ciddi anlamda tutulmalarla karşı karşıya kalmışsınız sevgili İkizler Burcu kadınları. Yani hani böyle bir olumlu kartları seçmek istemezdim ama aykırı görüşler, ani çıkışlar, savunduğunuz, uğraştığınız ve yapmak istediğiniz meslek yaşantısı neyse buna karşı olan insanların hayatınızda var olması, size destek olacakları yere köstek olan arkadaş çevreniz ve bazı rakip firmaların sizi yanlış anlaması ya da yanlış evrakların bir anda sizin aleyhinize dönmesiyle ilgili olumsuz bir sürece geçiş yapan sevgili İkizler Burcu kadınlarından bahsediliyor. Sevgili İkizler Burcu kadınları, akraba çevreniz, ailedeki durumlar sizin psikolojik olarak yıpratan bir duygusal yoğunluklarla aklınızı ve dünyanızı bölen bir sürece geçiş yapılmış. Yani şu aralar akrabalarınız, aileniz, anneniz, babanız kim ise bu insanların sizin hayatınızdaki bilip bilmeden konuşmaları, sizin hayatınızda onlara belki de yardım edemeyişiniz, onlara yeterli kadar kendinizi ifade edemeyişiniz ya da onlarla ilgili olan kısımla tutunamamanız, dokunamamanız maalesef ki sizin psikolojik olarak geri planda durmanıza ve egosal olarak kendinizi kötü hissetmenize sebebiyet vermiş. O kadar çok yapmanız gereken iş var ki akraba ve aileler biraz size sıkıntı yaratıyor. Aman, aman Allah'ım, pardon, özür dilerim. Şöyle ki, aman Allah'ım ne oluyor, Bismillahirrahmanirrahim.
Ay. Ah, bunu hiç sevmiyorum. Lütfen şimdi değil, şimdi değil. Bir taraftan da çok hastayım, kusura bakmayın. Belki ara sıra rahatsız bir sesle size geliyor olabilir. <coughs> Ailenizdeki teknolojiye bağımlılık sizin sinirlerinizi çok bozuyor. Annenizin, babanızın, çocuğunuzun hayatındaki teknolojik bir alete sahip olması ve burada egolarını tatmin etmesi veya bu teknolojik aletin istenip de alınamaması veya alındığına pişman olunması, bununla ilgili süreçte kavgalar, tartışmalar ve bu kadar teknolojinin hayatınızda olması sizin bir takım durumlarda tartışmalı alanlara dönüşen bir enerjiye geçiş yapmanıza sebebiyet vermiş. Bazı durumlar Nisan ayının ilk haftasında tartışmalı bir zaman sürecinden sonra gelen rahatlama da değil, karmaşık bir enerjiye dönüşüyor ve bu karmaşık durumdan çıkma boyutunda savunduğunuz nokta neresiyse, yapmanız gereken, hedeflediğiniz, mücadele ettiğiniz ve bunun peşi ardına koşturduğunuz neyse, bundan vazgeçmeme enerjisinde olursanız işleriniz bir sonraki zamanda muhakkak gibi muhakkak yolunda ilerleyecektir. Ama size baş koyduğunuz durumdan döndürmek isteyen, hedeflerinizden vazgeçirmek isteyen ve sizin görüşünüze, sizin hayat felsefenize karşı olacak insanlar Nisan ayının ilk haftasında devrede olacakmış. Bunun haricinde de sevgili İkizler Burcu kadınları için söyleyecek bir durum söz konusu bile değil. Bir taraftan hayatınızdaki mücadeleniz, yaşam koşullarına bağlı olarak gelecek kaygılarınız, gelecek endişeleriniz ve bu endişelerde kendinizin yapabildikleri, sunabildikleri, hayattan istedikleriniz, her şey allak bullak olur iken bir taraftan da etrafınızdaki birçok insanın mücadele vermesi ve bu birçok insanın hayattaki hayat sınavlarıyla mücadelesi ve siz de bu toplum içerisinde olduğunuz için hepsi sanki böyle artık allak bullak olmuş. Herkes bir tartışma alanı değil ama Herkes sanki böyle birbirini yer gibi, birbirinin ekarte etmek ister gibi iki yüzlü insanların hayatınızda oluşu ki siz de İkizler Burcu kadınısınız. Sizin de bazen yükselmeleriniz ve bazen duyarsızlıklarınız inanılmaz derecede fazlalaşıyor Nisan ayının ilk haftasında. Bu yüzden teknolojiye bağımlılık, teknolojik aletlerle ilgilenmek, teknolojiye daha çok duyarlı olmaya başlayan İkizler Burcu kadınından bahsediliyor. Daha çok sosyal medya kanallarında, arama motorlarında ve kendinizi, işinizi, hayatınızı tanıtmak, belirtmek hususunda daha çok mail ortamlarında bulunmak, işlerinizi internet ortamından yürütmek, bunun gibi bir durumun çıkmaz enerjisinde bocalamak, bununla mücadele vermek, bunun eğitimini almak gibi gibi enerjiler bu hafta İkizler Burcu kadınlarının hanesinde olacak. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Ablacığım ya başka burcu şimdi öneriniz neler? Ay papatya bilmiyorum. Şu an neden bahsettiğini de kavrayamıyorum. Şu an İkizler Burcu kadınlarını bitirdim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Şimdi gelelim İkizler Burcu erkeklerine bakalım. İkizler Burcu erkekleri ne bekler? Nasıl bir uyarı gelir? İkizler Burcu erkekleri Nisan ayının ilk haftasında neler neler yaşar? Nisan ayının ilk haftası. <coughs> Aşk hayatı, meslek yaşantısı ve kariyer yaşantısındaki gelişmeler. Ay şimdi içimden ne geçti biliyor musunuz? Hadi paylaşayım. Bu şey Fenerbahçe, gerçi takım da söylemek istemiyorum ama ligde mi kalacak, Süper Lig'de mi kalacak, işte toplanacaklar falan. Çok büyük bir enerji var orada şu an. Onun böyle şeyini hissediyorum. Tutulmasını hissediyorum şu an. Ligde mi kalacaklar, ikinci yer, ikinci takımlarda mı oynayacaklar? Onun da şu an toplantısı yapılıyor. Onun gibi bir karmaşadan bahsediyor kartlar. Onun gibi aykırı düşünceler, aykırı planlar. Bir taraftan bazıları evet yapalım diyor. Bir taraftan bazıları yok bu sene girmeyelim, katılmayalım, uğraşmayalım. İkizler Burcu kadınlarında da bu enerji var. Bakalım İkizler Burcu erkekleri aşk yaşantısında aradığı kadın, hayatınızda oluşan kadın ve hayatınızı renklendiren, süslendiren kadınla birlikte bazı kararlar alınmış. Bazı Alınan kararlar doğrultusunda birbirinize söz verilişleriniz ve bu sözünüzden sonra belki birbirinizi affettiniz, belki de ayrıldınız ama bir karar alınmış ilişkinizin boyutlanması hususunda. Aşık, sevgili olarak mı devam ediyorsunuz, bir eş, koca olarak mı devam ediyorsunuz, yoksa arkadaş, partner olarak mı hayatınızdaki bu hanımefendiye yer verdiğiniz hususunda net görüşlerini alan sevgili İkizler Burcu erkeklerinin sürekli ve devamlı duygularıyla hareket etmesi tamamen maddi durumuna bağlıymış ve bu maddesel hususta kendini hazır hisseden ve hayatındaki bu hanımefendiyle ne karar aldıysanız bu kararın sürekliliği, devamlılığı hususunda da net adımlar atan sevgili İkizler Burcu erkeklerinin aşk hayatından bahsediliyor. Sevgili İkizler Burcu erkeklerinin yaşadığı o kaos dönemi, tartışmalı alanlar, etrafınızdaki insanlar ve platformdaki o sıkıcı insanların hayatınızda oluşundan sonra aşk hayatınızdaki kadın arkadaşınıza değer yargılarınız ve gerçekten her şeyin boş olduğu, gerçekten bir ailenin, bir yapılanmanın, bir sevginin, hayattaki gerçek özbenliğinin olduğunun farkına ve bilincinde varan sevgili İkizler Burcu erkeğinin tutulmasından bahsediliyor. İkizler Burcu erkekleri, İkizler Burcu kadınlarına çıkan kartın, destek kartın aynısı sizde meslek yaşantısında çıktı. Şu an kavgalı bir süreç. İnsanların sorumluluk almak hususunda, kazanım sağlamak hususunda inanılmaz derecede atılgan, gözü pek ve çevik davrandığı bir platformda sizin de yer almanız ve bu platformda da kazanım sağlamak hususunda belki de bazı insanlara kırıcı davrandığınız ya da o insanların size kırıcı davranarak hayatınızdaki kazanma azmini sinir ve strese dönüştürdüğü bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Ama gelin görün ki bu mücadeleniz, bu paralarla, bu hayat felsefesiyle tutulduğunuz o kariyer çizginiz, para kazanımlarınız neyse bu para kazanımlarınızla ilgili olan süreçte doğru ve emin adımlarla ilerlediğiniz sürece sizin kazanmamak gibi bir durumunuz söz konusu bile olamaz sevgili İkizler Burcu erkekleri. Hanenizden, annenizden, babanızdan sakladığınız ve hiç kimsenin bilmediği bir ticaretten bahsediliyor. Bu ticaret hususunda akrabalarınıza ve ailenize söylemediğiniz, sakladığınız bazı yatırımlar var ise bu yatırımların kazanım ile dönüşümü, uzun vadedeki durumları ve size artı enerjiler sunduğunun haberini veriyor kartlar. Bu enerjiler bu şekilde sunulduğu için artık akrabalarınızdan, ailenizden ve yakın çevrenizden Sakladığınız meslek neyse sanki bunun hafif hafif belirtilerini, çatırdamalarını, bahsetmeler, konuşmalar ve bu hususta fikir alışverişlerinin biraz daha yoğunlaştığı bir döneme geçiş yapmışsınız. Artık paylaşmak, haberdar etmek, yaptığınız iş hususunda ya da yatırımlarınız hususunda akrabalarınızı, ailenizi de teşvik etmek, onlarla birlikte hareket etmek ya da onların da artık duymasını, haberdar olmasını istediğiniz bir sürece geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar. Sevgili, aile kurmak, eşiniz, hayata karşı planladığınız durumların artı boyutundaki harcamaların gereklileri gerektirdiği sürece karşılandığı bir zaman dilimindesiniz. Bunun haricindeki harcamalar ya da kısıtlamalar neyse fazla bir harcama yapmak istemeyen, risk almak istemeyen, ayağını yorganına göre uzatan bir İkizler Burcu erkeği var bu hafta karşımızda. Çünkü İkizler Burcu erkeği hayallerin devamlılığı için paranın bitmemesi gerektiğini düşünüyor. Hiçbir zaman ay başını ya da maaşı bekleyen bir İkizler Burcu erkeği olmamak istiyor. Sürekli paranın sirkülasyon halinde devamlılığını sağlamak istediği bir reform hareketi içerisinde olduğu için paranın değerlendirilebileceği bir yerde kendini bulmak üzere harekette olduğunun haberini veriyor kartlar. İstediği bir mevki, istediği bir kazancın hanesine ulaşmasıyla birlikte sevgili İkizler Burcu erkeği de bu işin devamlılığı için harekete geçtiğiniz bir süreç sizi bekliyormuş der kartlar İkizler Burcu erkekleri için. Umarım güzel kazançlar elde edersiniz. Allah'ın bereketi sonsuzdur. Siz de kazanın, siz de yiyin için. Umarım bol bol çok çok paralar kazanırsınız. Gönlünüzce olsun her şey. İyi haftalar diliyorum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bir beğeni alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar.